Merhaba, ben Fatma Nisa Bağcı. Burdur Alparslan Alican Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitim görüyorum. Yaklaşık olarak dört senedir tenis sporu ile ilgileniyorum. Müzik dinlemeyi, gitar çalmayı, zeka oyunları oynamayı, zeka soruları ve matematik soruları çözmeyi, ailemle ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum.
Merhaba, benim adım Berk Pesen. Bucak, ay Burdur Alparslan Alican Bilim ve Sanat Merkezi'nde okuyorum. Destek üçteyim. En sevdiğim şeyler kitap okumak, basketbol oynamak ve müzik dinlemek. Bucak'ta yaşıyorum ve bütün arkadaşlarımı çok ama çok seviyorum.
Merhabalar, ben Yağmur Tekin. Burdur Alparslan Alican Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitim görüyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim. Şimdiye kadar halk oyunu ve handbol yarışmalarına katıldım. Ama en çok resim yapmayı seviyorum. O kadar ki Burdur Bilim Sanat Merkezi'nde katıldığım sınavı kazanarak görsel sanatlar ve genel yetenek eğitim görmeye hak kazandım. Ayrıca arkadaşlarımla, ailemle, özellikle de küçük kardeşimle vakit geçirmeyi seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Ayşe Melek. on bir yaşındayım. Ayşe Sak Ortaokulu'na gidiyorum. altıncı sınıfım. Bütün dersleri sevmeme rağmen en çok matematik dersini seviyorum. Büyüyünce matematik öğretmeni olmak istiyorum.
Merhaba, ben Gülsebel Aynaoğlu. on yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. Burdur Alparslan Alican Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitim görüyorum. Kitap okumayı, ders çalışmayı, zeka oyunu oynamayı, zeka ve matematik soruları çözmeyi, yapboz yapmayı seviyorum.